Yıldızlar parıldarken ruhuma
Nauta Poseidon dokuz doksanı inceleyeceğiz. Yanımda Barış var.
Merhaba.
Barış şimdi bize kış üstünden başlayarak tekneyi anlatalım. Şimdi bir tane iskele tarafında merdivenimiz var.
Şekilde.
Bu merdivenle suya sudan çıkıp geliyoruz. Çok güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Buradan da kilitleyerek sabitliyor. Şu şekilde açılmasını engelliyor.
Burada duşumuz var. Duşumuz da işte orada.
Bir tane duşumuz var. Sıcak soğuk ayarı da var bunun. Çünkü bu ultra lüks sınıfına giriyor. <laughs> Ben soktum az önce. Bir tane duşumuz var. Buradan da çok güzel bir şekilde duşumuzu alıyoruz. Ayaklarımızı sahilden geldikten sonra yıkamaya, isterseniz duş almaya bayağı bir kullanışlı. Bu şekilde dolabı var, kapatıyoruz.
Ve burada
Yine iki tane olta tutuşumuz var kış tarafında. Bunlar standart zaten koyuyorsunuz. Hepsini koymuşsunuz zaten.
her teknede koyuyor.
Evet, çok güzel bir şekilde babalarımız var. Sahil besleme girişimiz var. Sahile yaklaştığınızda limanlardan beslemenizi buradan alıyorsunuz. Şimdi içeri girelim. Yaklaşık burası herhalde dediğim gibi herhalde bir buçuk iki metrelik bir alanı var.
Evet. Yani dokuz doksan şurada bitiyor işte.
üç.
Buradan sonrası on buçuğa tekabül ediyor.
Tamam, buradan sonrası on buçuk. Zaten bir metre uzatma yapmışsınız oradan. Çok güzel olmuş. İsterseniz arkaya masa sandalye koyabilirsiniz. Diyelim geldik buraya. Şurada çok rahat bir şekilde oturup ailenizle yemeğinizi yiyip sohbetlerinizi yapabilirsiniz. İşte burada sohbet keyif yaparken güzel anılar biriktirebilirsiniz arkadaşlar. dokuz doksan ama on buçuk metre, on bir metreye tekabül eden bir uzunluğu var.
Yani sınıflarına göre en dolu.
Sınıfına göre çok iyi. Alanı, genişlik alanı da çok güzel. Genişlik alanı zaten ölü alan bıraktığını sanmıyorum.
Teknede hiçbir ölü alan yok.
Her yere dolap koymuşsunuz. Bu altları tamamen saklama alanları.
İkinci buzdolabı saklama alanı aynı karşısında, aynı derinlikte.
Burada bir buzdolabı mı var?
İkinci orada mini barımız mevcut.
İskele tarafında mini bar var. Sancak tarafında dolap var.
Orada dolap var. Oraya ocak tüpünü koyabilirsiniz. Veya yine ayakkabılık yapabilirsiniz buraya.
Oo, süper. Yine burada da dolap yerimiz var. Şimdi içeri doğru girelim. Burası gayet geniş ve kullanışlı bir alan. İsterseniz bunu aşağı indirip burayı yatak alanına çevirebiliyorsunuz. İsterseniz içeri giriyorsunuz. Oo, çok güzel ya. Cemal bunu almalıydı.
Keyfin yerinde abi.
Abi süper ya. Yorulduk zaten.
Ruhuma dokunur. Rüzgarla dans ederiz, denizlerde kayboluruz. Gökyüzünde hayal ederiz, özgürce uçarız. Türkiye'yi gezerken kalplerimiz sıcacık Gözlerim denizde, ruhum buram buram aşkla dolu. Türkiye'yi geziyorum, görmedim hiçbir bu. Hayallerimde uçuyorum özgür.
Bu teknenin içi, iç alanında orada da yine doksan litre buzdolabı mevcut bu alanda. Bunların hepsi marin tipi on iki volt.
Çok güzel.
Yani yeterli oluyor bu tekneye. Hatta ikinci olduğunda bu fazla bile gelebiliyor. Orada da yine saklama alanları mevcut. Burada çift gözlü ocağı, burada lavabosu. Sıcak soğuk burada da var aynı şekilde. Ya kokpit alanı da burası. Yani her şey elinizin altında oluyor burada.
Yine kahvelik var. Bardaklık var.
Kahve var, bardaklığınız mevcut. Baş pervane, diğer konsolların hepsi elinizin altında kalıyor. Aynı şöyle araba sürermiş gibi. Görüş alanı da geniş zaten. Dört camı, dört tarafı cam olduğu için her tarafı rahat bir şekilde görebiliyorsun. Tekneyi tamamen tek bir yerden kontrol edebiliyorsunuz her şeyi.
Yukarıda yine telsiz konmuş. Şöyle bir alan bırakılmamış.
Burada tel, sabit tel.
Altlar hep dolap. Yukarısı da dolap. Abi her yere dolap koymuşsunuz ya. Çok iyi. Şu an buraya dolap koymuşsunuz.
Ya bu tekneyi aldığında altı ay içinde yaşayabilirsin. Rahat bir şekilde.
Altay değil lan, ömür boyu yaşayanlar da vardır mutlaka yani.
Yaşarsın tabii tabii. Yazı bunda geçirebilirsin çok rahat.
Yani kışta geçirsin ve bastosu var.
Ve su var. Yani tamamen su.
Yani
Kapıyı kapattığın anda ev.
bitti fırın. Süper. Yine hoparlörlerimiz var. İki tane burada.
İki tane içeride, iki tane dışarıda mevcut.
İçeride dışarıda. Webaston'un yine kaptan ayak koyma yerinde var bir tane.
Ayağında
Bir tane paslanmaz koymuşsunuz galiba oraya.
oraya ayaklık için aynen.
Ayaklık için.
Ya yeterli oluyor Webasto buraya. Açtığın zaman, kapıyı kapattığın zaman içerisi fırın gibi oluyor. Yatağın orada da var aynı şekilde. Master kabinde.
Yine buradan bir, iki, üç, üç merdiven değil. Hatta dört tane merdiven inebiliyorsun. üç merdivenle yatakhaneye, yani yatak bölümüne, birinci kabine dolabı.
Birinci kabine. Dört merdivenli ikinci kabine.
Bir de buraya. Bir de yatağa. Burası aile yatak odası. Burada ekstradan bir neyimiz var. Şu alan herhalde şey banyo tarafı galiba.
Orası bu. Duş banyo.
Duş banyo. Burası yine saklama alanlarının olduğu yer. Burada da galiba ışıklarımız var.
Burada yine bolca saklama. Tam boy dolabı mevcut. Yatağın altında da çekmecesi mevcut.
Yatağın altı çekmece ama yatağın altı burada. Burası da saklama alanı.
Burayı da kullanabilir.
Bir şey koyabilirsin yani. Evet, bir tane de duşumuz var.
Onu şekilde oturarak duş alabilirsiniz.
<laughs> Oo, kesin. Ben bir yetmiş boyum var. Benim için gayet ideal. Yaklaşık bir dört parmakta boş kalıyor. Ne yapar? bir seksen mi yapar?
bir seksen yapar.
bir doksan iki metre biraz şöyle durur ama işini görür. İsterse oturur. Oturduğu yerden yine duş alanını alır. Burada yine bir dolabımız var. Burada neymiş?
Orada su tesisatı var.
Burası ha, tesisatın olduğu yere müdahale olmak için yapmışlar bunu.
Evet.
Herhangi bir şey koymanıza gerek yok. Koyamazsınız zaten.
Şöyle kapanıyor. Burada olmazsa olmazımız taharet musluğumuz.
Erkek
Bir tane. Evet, çoğu teknede görmedim biliyor musun?
yoktur.
Taharet musluğu önemli arkadaşlar. Evet, bir tane şurada
Yine burada da sıcak soğuk mevcut. Mevcut olarak.
peçete koymak için. Sıcak suyumuz var mı her yerde?
Var. Bu teknede var.
Oo, bir tekne artık dokuz doksana yani.
Yani bu yat tipi oldu.
Yani tekne değil artık yat.
Yat var.
Yine burada dolabımız var. Dolabımızda ne varmış? Burada da boş bir alanımız var. Burayı değerlendirilmiş. bir, iki, üç merdiven. Dördüncü merdiven burası yatakhane. İstersen beni yatarken çek. Kocaman bir yatak yeri burası. Oha. Oo. Oo, keyfim yerinde. Ama tabii siz böyle yatmıyorsunuz arkadaşlar. Burası uzunlamasına yatılan bir yer. Şöyle ayakkabılarımı çıkartayım mesela. Yani şu şekilde. Burada iki kişi çok rahat. Yeri geldi mi üç kişi de çok rahat bir şekilde yatar. Yani rahat rahat yatar. Çünkü alan inanılmaz büyük. Demiştim bir yetmiş boy var. Buradan gerisi boş. Kötü görüntü için kusura bakmayın ama malzeme bu yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şuralara yastık mastık bir şeyler atılabilir. Şurası zaten geminin ön tarafı. Şurada yine bir tane lumbuzumuz var. Keçimiz var. Havalandırılması için. Yine bir tane içeride dolabımız var. Her yere dolap koymuş adamlar ya. Vallahi sokulabilecek her yere dolap koymuş adamlar. Zaten o yüzden çok tutuyor ya. Yani kullanıcıya göre yapıyor adamlar. Burada yine prizm, prizm çıkışımız var. Bir tane U S B çıkışı, iki tane U S B çıkışımız var. İki tane çakmak U S B çıkışı var burada. Burada anlatacak başka bir şey kalmadı.
Tamam, başka mı?
Girip uyumak lazım. Evet, bir, iki, üç adımla da yukarı çıkmış oldum. Yine burası kaptan köşkümüz. Çok güzel bir alanımız var. Çok güzel. Çok ferah ya. İnanılmaz ferah. Ya işte, işte on metrelik tekne olunca abi her yeri rahat kullanabiliyorsun. İstediğin gibi şunu aşağı indir. Üstüne yine böyle süngerini at. Yap yatağını ya. Burada bir yatak, altta bir yatak, burada bir yatak. Burada bir aşiret kalır arkadaşlar. Doğu'nun en kalabalık aşiretini buraya kay-, çağırıyoruz. <laughs> Yine bardaklıklar. Yine ön tarafı baş üstünde ve tavanda.
Üç tane şezlongumuz mevcut, mevcut minder şeklinde.
Ha. Evet, burası başüstü dediğimiz yer. Şurası eş kapağının olduğu yer.
İsterseniz buraya bardak, çanak, çömlek koyabilirsiniz. Bardakta da mutlaka vardır zaten.
Var, sabitlenen geliyor.
Yani ondan sonra böyle geldin yazın limana çektiğiniz bir yerde böyle sahile.
Ya bunun uyuyabilirsiniz.
Güzelce bir zaten uyunur. Yine burada zincir atma yeri var. Çok güzel bağlama başlarınız var. Onu çok beğendim. Peşleriniz çok iyi.
Yine üstüne işlenme alanı mevcut.
Kalabalık bir aile burada da üstte de altta da çok rahat bir şekilde güneşlenir yani. Üstü bir, iki, üç, dört kişi. Buraya da bir, iki, üç kişi. Yani yedi sekiz kişi rahat rahat güneşlenir aynı anda. Kıçı saymıyorum bile. Kıç alanını söylemiyorum bile yani. Burada yine şeyler var. Güvenlik amaçlı. Yine oturup atlamak için alanımız var. Buradan aşağı atlayabiliyoruz. Çok güzel bir zincirimiz, demirimiz var. Zincirimiz burası. Sağın altında, baş üstünde zincir alanında müdahale olma alanı var. Orada da müdahale olabiliyorsunuz. Burası da böyle bitmiş oldu. Yine baş üstü
Biliyorsan içeriden kontrol edilebiliyor.
bir proje oynuyor galiba.
Evet, sağda
Güneş panelleri iki yüz wattlık galiba bir tanesi, doğru mu?
iki yüz beş watt.
iki yüz beş iki yüz beş.
dört yüz on watt toplamda güneş paneli.
dört yüz on watt.
yüz seksen beş, yüz seksen.
Telsiz antenimiz de var.
Evet, yüz seksen amper iki tane yaşam akümüz mevcut. Bir, bir tane yüz beş amper bir tane saksı var içinde.
Ha, çok güzel. Peki şu aküyü burada mı koyuyorsun? Nereye koyuyorsun? Aküler arka tarafta galiba.
Aküler bunun altında.
Senin standartın böyle zaten. Şu kış tarafa genelde aküleri falan koyuyorsunuz.
Evet.
Yakıt ünitesi galiba burada. Su ünitesi de burada galiba. Doğru mu?
Hayır, onlar dengeli bir şekilde sağlı solu dönüyor alta. O
İki tarafa bölüyorsunuz. Ortak bir hortum var. İki tarafı dengeli yapıyor.
tarafa koyup oradan çekiyor.
Çok süper. Böylece ne oluyor arkadaşlar?
Tek depon varmış gibi oldu.
Heh, böylece şu oluyor. En önemli şey şu. Diyelim ki bir depodan boşaldığında diğer depoda otomatik olarak azaldığı için geminin dengesini de etkilemiyor.
Etkilemiyor.
Çok güzel bir şey. Ee, burası
Ağırlığı zaten altı buçuk ton geliyor teknenin.
burası yakıt koyma yeri. Yakıt koyma yeri burada. Su koyma yeri de diğer tarafta büyük bir ihtimalle.
Bakın abi. Evet.
Yakıt koyma yeri burada. Su koyma alanı da, temiz su koyma alanı da burada. Herhalde çıkış yerleri de sağda solda bir yerdedir. Onlar da
Onlar da o taraf. İleride.
ha ileride çıkış alanları da, pis su atıkları da ileride. Nauta Poseidon dokuz doksanı inceledik. Barış arkadaşım sana teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Hera'yı da Zafer'le incelemiştik. Gerçekten tam bir aile teknesi.
Yani bu boylarda, bu boylarda en geniş, en konforlu olan bu.
Sülale teknesi bu. Yani sülale teknesi bu ya. Aile teknesi değil.
Yani bir tekne alacak kişinin son teknesi olabilir.
<laughs> Büyük bir ihtimalle son olur. Biz galiba biz yedi seksen aldık. Galiba yedi seksenden sonra geç ya bu direkt o buna olabilir yani.
Şöyle söyleyeyim, biz yenisini yapana kadar son oldu.
Aa, mesaj da iyi verdi. O zaman arkadaşlar takip edip yorum yapmayı, beğeninizi bekliyorum. Herkese rast gelsin. Herkese iyi seyirler. Keyifli avlarınız, keyifli anlarınız olsun inşallah.
Denizleriniz sakin olsun, görüşürüz.
Provanız Neta. Biliyorsun.
Hayır, onu bilmiyorum.
Arya Mola.
Rüzgarla dans ederiz, denizlerde kayboluruz. Gökyüzünde Hayal ederiz, özgürce uçarız. Türkiye'yi gezerken kalplerimiz sıcacık çalar. Gözlerim denizde, ruhum buram buram aşkla dolu. Türkiye'yi geziyorum, görmedim hiçbir bu. Hayallerimde uçuyorum, özgürce dolaşıyorum. Gözlerim denizde, Türkiye benim rüyam oldu.